Kamera açısından hemen çıkıp anlatmaya başlıyorum ben size. Ee, iki buçuk saat kadar önce bir ses duyulmuştu. Sessizlik e, çağrılarında bulunuldu biliyorsunuz. Evet, şu an alkışlarla e, yerin altında dört kişi vardı. İkisi kız kardeşti. O iki kız kardeşten birine ulaşıldı ve yaralı bir şekilde kurtarıldı. elli sekizinci saatteyiz. elli sekizinci saati geride bıraktık ve elli sekizinci saatin mucizesi var Emrah Apartmanı'nda. Dört kişi vardı enkaz altında. İkisi kadın, ikisi kız çocuğuydu. O iki kız çocuğu kardeşlerdi. O iki kardeşten birine ulaşıldı. Gördüğünüz gibi arama kurtarma ekipleri alkışlarla onu artık sağlıklı bir şekilde ulaştıklarını anlamış olduk. Ee, o iki kız kardeşin ismi biri İdil Şirin on dört yaşında, diğeri İpek Şirin dokuz yaşındaydı. Ee, iki kız kardeşten birine ulaşıldı ekipler tarafından. Yaklaşık iki buçuk saat kadar önce elli altıncı saatin içerisindeydik depremin. Şu an elli sekizinci saatin geride bıraktık ve o iki kız kardeşten birine yaklaşık iki buçuk saattir damar yolu açıldı, müdahale edildi. Sağlık ekipleri, arama kurtarma ekipleri tarafından ve alkışlarla gerçekten şu an heyecanlıyız biz de. O iki kız kardeşten biri e, çıkarılıyor. Birazdan çıkarılmak üzere ekipler tarafından Emrah Apartmanı'nda elli sekizinci